Sosyal medyada ısrarla canlı yayın hesabına yazan arkadaşlar merakla Amasya Spor'u bekliyor. Amasya Spor'u hepimiz bekliyoruz. Burada ne yaptık, ne ettik? Oradan arkadaşım bir tanesi kalk o koltuktan yazmış, öteki başka bir şey yazmış. Tabii ki gençler biz kalkacağız, sizler oturacaksınız. Sizler de Amasya Spor'la baş başa kalacaksınız. Bu koltuklar hiçbirimize kalmayacak. Ama saygı, sevgi çerçevesinde yazdığınız sürece sizlere buradan cevap vereceğiz. Hakaretlerinizi de silmezseniz sevinirim. Onları da sizinle beraber savcılıkta hesaplaşacağız inşallah. Tahsisini almakta zorlandığımız çim saha Amasya Belediyesi tarafından yapılmış. Şu anda Amasya Spor tarafından kullanılıyor. Yine belediyemize ait bir otopark Amasya Spor'a kiralanmış. Belediyemize ait bir otobüs Amasya Spor'umuza hizmet ediyor. O yüzden gençler biz Amasya Spor'a sahip çıkıyoruz. Bizden öncekiler nasıl destek verdiyse öyle destek vermemizi istiyorlar. Ben her şeyin yasal olacağı bir belediye başkanlığı süreci yaşayacağımı daha önce de söyledim. Burada yazan olan arkadaşlar olduğu için cevap verme gereği hissediyorum. Amasya Spor şehrin dinamiğidir. Sadece Amasya Belediyesi'nin takımı değildir. O yüzden tüm şehir sahip çıkmalıdır. Daha 2500 liralık kombinelerin dahi tamamını satamamış bir Amasya Spor'dan bahsediyoruz. O yüzden öncelikle burada yazan kardeşlerime söylüyorum. Kardeşlerim harçlıklarınızdan 2500 lirayı biriktirerek kombinenizi alın, Amasya Spor'a destek olun. Hafta sonu deplasman içinde gerekli desteği Amasya Belediye'miz sağlayacaktır diyorum. Döndük konserlere. Bak burada 5. kez söylüyorum. Melek Mosso'ya 3 milyon verdim kardeş. 4 değil. Tamam, 4 vermedim, 3 verdim. Değerler tartışılabilir. Burada adımız konserciye çıkabilir. Ama bu şehir Osmanlı'da da Selçuklu'da da mimarisiyle, tarihiyle de kültür ve sanat kentidir. Buna sahip çıkmak zorundayız.
Tokat Belediyesi 40 milyonluk kaynağı doğru ya da dolaylı şehirdeki paydaşlarla birlikte bunu aktarabiliyor ama Amasya Belediyesi aktaramıyor. Ama Melek Mosso Türk milletinin örfüne, adetine hakaret ediyor. Amasya Belediyesi ona kasasından 4 milyon veriyor. Çünkü neden? Turgay Başkan konser başkanı. Belediye başkanı olarak daha tam anlamıyla 1,5 senedir şehirde suyun lüks hale geldiği, şehirde temizliğin lüks hale geldiği, şehirde birçok şeyin lüks hale geldiği bir pozisyona geldik. Nedense 15 ay içerisinde. Ama asılan dönemde Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptığı borçları asılıp devamlı Masa arkasında fiskos veya söylemlerden öte bir noktaya gidemediğini görüyoruz. Amasya Spor, o bahsetmiş olduğunuz, laf vurduğunuz gençler, biz Amasya Spor'a, ben dahil, buradaki 28 arkadaşımız dahil olmak üzere destek verdiğimiz zaman o kişilerin altyapıyla bir arada olmak suretiyle enerjilerini kötü alışkanlıklara veya sıkıntılı durumlara, adli olaylara aktarmak yerine, yani siz tehdit ediyorsunuz savcılıkta görüşürüz, onu yapacağınızda çocukları spora yönlendirecek faaliyetlerde bulunsanız daha iyi olur, daha iyi olur, daha iyi olur, daha iyi olur.
Kimsenin kimseye hakaret etme şansı yok. Sana da hakaret etseler sen de gidersin savcılığa. Kabul edenler oy birliğiyle teşekkür ediyoruz.